Merhaba arkadaşlar, ben Can.
Ben Barkın.
Bugün sizlere büyük bir sürprizimiz var arkadaşlar.
Evet, yeni bir kampanyamız var.
Aynen, yeni bir kampanyamız var. Tamindir ve G iki A işbirliğiyle aranızdan beş şanslı arkadaşımıza
beş kişiye Overwatch veriyoruz abi.
Overwatch veriyoruz arkadaşlar.
Hem de Origins Edition veriyoruz.
Peki, o Origins Edition ne ola ki?
Origins Edition arkadaşlar, Overwatch standart sürüm var. Bir de yanında abi böyle klasik hani Blizzard'ın diğer oyunlarına oyun içi hediyeler olur.
Hı hı.
Hani WoW'a Pet, e,
Şey gibi mi bu? Bir nevi Collector's Edition diyebilir miyiz?
Collector's Edition diyebiliriz, evet. Ayrıca Overwatch oyunu içinde beş tane özel skin veriyor.
Wow.
Yani bayağı komple bir paket.
Yani arkadaşlar aranızdan beş şanslı arkadaşımız Blizzard'ın yeni oyunu Overwatch'un sahibi olacak.
Evet. Evet, hem de Origins Edition.
Peki bu oyuna sahip olmak için arkadaşlarımız ne yapması gerekiyor bakın?
Çok basit abi. Hemen videonun altında arkadaşlar katılım sayfası var G iki A'nın kendi hazırladığı. Oradan e, Tamindir ve G iki A sosyal medya adreslerini takip ediyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Her bir entry çekiliş hakkını tabii ki arttırıyor.
Aynen. Yani kazanma şansı artıyor doğal olarak.
Otomatik olarak aynen öyle. Bu sistem otomatik olarak kazananları e, yirmi Mayıs Cuma günü, bu arada son günümüz.
Hı hı.
O gün bilgilendiriyor ve key'leri iletecek.
Evet. Hı hı.
Yalnız orada bir sıkıntı var.
Yani bugün on altı Mayıs tarihi itibariyle kampanyamız başlıyor ve yirmi Mayıs tarihi itibariyle de sona eriyor arkadaşlar.
Evet. yirmi de aynen öyle.
Ama gelin görün ki bu noktada oyunumuz yirmi dört Mayıs'ta piyasaya çıkıyor.
Evet, orada çok önemli bir nokta var arkadaşlar.
Hı hı.
E-mail yoluyla bilgilendirileceksiniz ancak key'ler, yani oyunun kodları abi oyunun çıkış günü size ulaştırılacak.
Hı hı.
Çünkü şu an Overwatch ön siparişte.
Aynen, ön siparişte ve yirmi dört Mayıs tarihi geldiği zaman kazanan arkadaşlarımıza G iki A tarafından kodları yollanacak ve arkadaşlarımız oyun oynamaya başlayabilecekler.
Oyun kodları yollanacak. Hemen başlayabileceksiniz, evet.
Aynen öyle. Bu kadar.
O zaman bol şans diliyoruz arkadaşlar.
Bol şanslar arkadaşlar. Sonraki kampanyalarımızda, videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.